Şey güç kıymetli.
Aa, baksana bacım bizim bu var.
Maşallah bacım, hakiki Maraş zeytini bu işte.
Ata zeytini bu, ata tohumu. Geçen kapını çaldım, evde yoktun herhalde. Nereye gittin?
Bacı zeytin toplamaya gitmedik mi ha?
Aman ben duymadım.
Kaynımın avratları gelmedi. Tek başıma topladım.
Ha, yalnız mı topladın?
Ha, yalnız topladım tamam.
E kız yalnız topladın mı?
Meres malıya gelmiyorlar bacı.
O zaman sen de vermeyeydin.
Ama herif beni gönlüme mi koyuyor ki ha?
Ama soyka çıkmıyor bu herifler bre.
Bölüşmeye gelince alıyorlar. Hıstasını alıyor herkes. Alacaklığımı kapıya dayanıyorlar ha.
Zeytin yok bu sene, zeytinyağı da pahalı bacım.
Aba sen kime sıktırıyorsun ya?
Tenekesi sekiz lira diyorlar, dokuz lira, on lira diyorlar.
Aman iyi bir tane mahine mi alak ne olacak biz mi sığak bacım? Bir o kaldıydı yapmadığımız.
Yapmayak bacım. Her şeyi yapıyor, onu da yapmayak kele.
İyi. Aha bunu bile dililermiş şimdi. Ha bir tane mahine var çıt çıt içine koyuyorlarmış.
He değil.
Bunun şöyle çekirdeğini attın bıçak diyecek ki tadı olacak.
Makinesi çıkmış bacım, her şey. Her şeyin kolayı vereyim, tartıp alayım bacım.
Makine hezi.
Hmm de karıştırmadın nereden bileceksin? Belki içine zeytin mi karıştırıyor
Şimdi karıştırmaz. Tartıp vereyim ya.
Ne bileyim hiç kimseye güveneceği yok. Ben kaynımın avradına güvenmeyeyim ki ona güvenim.
Bacım ben de aldıydım. Aha bak bakalım kız, bu nasıl bir şeymiş.
Aman bu ne bu iskembe mi aynı bunun üstüne oturun şöyle de.
Vay.
Ha, heyle icat çıkartıyor. Basmadı bazı bunun içine. Ha, ocağa batmıyor bunun. Yeni yeni icat çıkartıyorlar. Şunu çek at beş para etmez bunlar. Aman bacı var şu ayağımı çıkartım hele. Yani bir yangın tutuyor akşam olunca beni.
Aman siz sıcak mı oldu kız?
Ayağımın altına sanki var ya odundan kömürden yakıyorlar.
Şekerin mi var ola?
Ne bileyim bacım. Hiç şekerli bir şey de yemeyeyim ama.
Menopoza girmiş olmayasın mı?
Ba doğru.
Şeker hastalığım var kız.